Adım Cihan Gerdan. 1960'ta Sivas'ta doğdum ve 1970'te Hollanda'ya geldim. Bütün eğitimimi burada yaptım. Üç çocuk babasıyım ve dört tane de torun dedesiyim. İlk İslam okulu Hollanda'da 1988'de kuruldu. Al-Ghazali 1989'da İbn Sina kuruldu ve 2002'de de SIPOR kuruldu. Ondan sonra yeni okullar açmaya başladık. Sonra 2004'te Ikra kuruldu, 2005'te Noen kuruldu vesaire. İşte şu anda 9 tane okulumuz var. 3012 öğrencimiz var. 412 personelimiz var. Şimdi seviye imtihanları dediğimiz CITO sınavları ta 3. gruptan başlar. 8. gruba kadar devam eder bu seviye testleri. Bunun için özel bir şey yapmıyoruz. Yani 8. grupta illaki çocuklarımıza şunları bunları verelim de CITO'yu iyi yapsın diye bir şey yapmıyoruz. Sürekli kaliteli eğitim vermeye çalışıyoruz. Sadece son grupta değil.
Evet.
Velilere tavsiyemiz çocuklarını iyi takip etsinler, çocuklarını dinlendirsinler, istirahat ettirsinler imtihan zamanlarında fazla beyinlerini yormasınlar. Efendim telefonlarına mümkün mertebe az baksınlar. Bunları tavsiye ediyorum. Başka bir tavsiyem de yoktur. Evet. Güzel bir soru. İlk önce şunu söyleyeyim. Çocukların beyni telefondan dolayı çok yoruluyor. Biz bunun için sınıfta telefon kullanmalarını yasakladık okullarımızda. Okul saati dışında kullanabilirler fakat okulda bu yasaklandı. Ama teknolojiyi iyi şekilde kullanmayı biliyoruz. Mesela yeni bir icat oldu, AI, ChatGPT.
Evet.
Bunları okul seviyesinde yapmaya çalışıyoruz. Teknikten, teknolojiden faydalanmaya çalışıyoruz her türlü. Fakat telefonları sınıftan uzaklaştırmaya çalışıyoruz.
Evet. Bak evde velilerin bu konudaki yönlendirmeleri oluyor mu? Çocuklar ev vardıkları vakit. Birçok ailede ya çocuğum ben rahat bıraksın diye eline tableti veriyor.
Evet, evet,
Ve çocukları bir odaya kapanıyor ve çocuklardan sosyal diyaloglar da azalıyor ve de asosyallaşıyor çocuklar. Bu konuda velilerde bilgilendirme toplantıları yapılıyor mu?
evet. Sürekli velileri bilgilendirmeye çalışıyoruz. Bu hatta çok gündemde. Geçenlerde de radyoda dinledim. Bu dünyaca büyük bir sorun oldu. Kötü alışkanlık oldu diyebiliriz. Çünkü sadece çocuklar değil, büyüklerin elinden de telefon düşmüyor. Dolayısıyla yani sanki alkolik olmuş gibi beyinlerine çok zarar veren bir alet oldu maalesef. Onun için biz okulda Bunu yasaklamaya çalışıyoruz. Ama ne derece başarabiliriz, o da bir soru işareti tabii. Çocuklar iyi bir not almadığı zaman çocuklara hala destek çıkmak lazım. Çocukların maneviyatını kötüleştirirse veliler, o zaman çocukların umutları kırılır ve hiçbir zaman da doğru bir şekilde okuyamaz. Bence o düşük not alan çocukları hala destek çıkmak lazım, onlardan gurur duymak lazım, onlara destek olmak lazım. Çünkü onlar bizim evlatlarımız. Her seviyede insan var şu anda. Her seviyede çocuk var. Onun için çocuklar, pardon, veliler merak etmesin. Çocuklar ulaşacağı yerde kesinlikle ulaşırlar.
Okullarla alakalı.
Şu anda emekliliğim, evet, yaklaşık 1,5 yıl var emekliliğime. İnşallah ondan sonra da emekliliğimden faydalanmaya çalışacağım. Ama son olaraktan yapmak istediğim şey Safa Koleji'ni açmak ve kurdalesini kesmek. Ondan sonra da rahat bir şekilde emekliye girmek.